Kur'an'da bahsedilen aşk ve merhametten bahsedelim. Rum suresinin 21. ayetine bakacağız. Bu ayet insan olmanın derin bir mesajını içeriyor. Sizin için kendi nefislerinizden eşler yaratması da, onlarla huzur bulasınız diye, aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun ayetlerindendir. Bu ayet sadece romantik aşktan bahsetmiyor. Allah'ın nasıl ilişkiler yarattığından bahsediyor. Başka bir insanla huzur ve rahatlık bulmaktan, o kadar derin bir sevgi hissetmekten bahsediyor ki, bu sanki Allah'tan bir armağan gibi. Düşünün, aşk ve merhamet, Allah'ın hayatımıza koyduğu iki güçlü duygu. Bu ayet bize gerçek aşkın bir hediye olduğunu hatırlatıyor ve bize Allah'ın hikmetini gösteriyor. Bir dahaki sefere sevdiğiniz biriyle birlikteyken, bunun sadece bir bağlantıdan daha fazlası olduğunu hatırlayın. Bu, Allah'ın aşkının ve merhametinin güzelliğini gösteren özel bir bağdır. Ona sıkı sıkı tutunun, kalbinizde saklayın ve her gün size ilham vermesine izin verin.